Tamam, şimdi bak şöyle yapalım. Ben önce kediyi söyleyeyim, sonra köpeği söyleyeyim, olur mu? Şimdi evde kedi bakıyoruz ya mesela. Dışarıda da var, evimizde de var, köyümüzde de var, her yerde kedilerimiz var. Kedilerle oynarken, onları severken ne yapıyoruz? Çok fazla sıkmıyoruz. Onları çok böyle, onları çöp kutularına atmamız gerekiyor.
Bir de dönüşü, e, dönüşü
Veya çöp poşetine.
Bu projedeki amacım çocuklara hayvan sevgisini kazandırmak. Doğada yaşamak, bizim ne kadar doğada yaşamamız hakkımız olduğu kadar e, hayvanların da o kadar yaşam hakkının olduğunu çocuklara aşılamaya çalıştık. Bizim avantajlarımızdan bir tanesi okulumuzun doğayla iç içe olması. E, çocuklarımızın hayvanlarla daha çok e, or- bir ortamda bulunma şansları oluyor. Şu an pandemiden dolayı biz bunu fazla ger- gerçekleştiremesek de e, sınıf ortamında çocuklara anlatmaya çalışıyorum. Kısa videolarla, eğitici videolarla izleterek onlara e, pekiştirmeye çalışıyorum. Çocuklarımızın e, bu konudaki bakışı çok güzel oldu ve çok mutlu oldular. E, sınıfımıza gelen veteriner abileri de onlara hayvanlarla ilgili çok güzel şeyler anlattı ve bu dolayı, bundan dolayı da pekişmiş oldu. Çocuklarımıza yerlere çöp atmamaları gerektiğini, çünkü onların da hayvanlara zarar verdiğini, mesela cam şişelerini yerde gördüğümüz zaman büyüklerimizin desteğiyle kaldırmamız gerektiğini, bu gibi konularla, yani dünyadaki bizim yaşam hakkımız olduğu kadar hayvanların da yaşam hakkı olduğunu çocuklarımıza vurgulamaya çalıştım. Bana bu projeyi destek veren önce okul müdürü, müdürlerim Arzu Koz ve Aydan Alver'e, bu projedeki yine en kıymetli, değerli velilerime ve sevgilerini her şekilde gösteren minik çocuklarıma, kuzularıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.